Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle 5. sınıf yüzdeler konusuyla alakalı çıkmış bursluluk sınavı sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlayalım. 2019'da çıkmış bir soru arkadaşlar. Sena Kütüphanesi'ndeki kitapların 1/5'ini 2015. Hemen 2015'te ne kadarıymış? 1/5. 20'de 7'sini 20'de 7'sini 2016, %30'unu 2017. Bakın arkadaşlar, bir kesir bir yüzde olursa işlem yapmam zorlaşır. %30'u nasıl yazabiliyorum ben? 30 bölü 100 şeklinde yazabiliyorum. 30 bölü 100. 2016'da 20'de 7'si, 2017'de %30 diye çevirdik ve 2018'de %15'i demiş arkadaşlar. Ben %15'i nasıl yazabilirim? Aynı %30'da olduğu gibi 15 bölü 100 diye yazabilirim. 15 bölü 100. Devam ediyorum. Satın almıştır. Buna göre kütüphanesine en fazla kitap satın aldığı yılı sormuş bana. Ben bu şekildeyken kıyaslama yapamam. Biliyorsunuz kıyaslama yapabilmek için kesirlerde pay eşitliği veya payda eşitliği lazımdı. Burada hepsinin kaçta eşitlenebileceğini görüyorum. Yüzde eşitlenebileceğini görüyorum. 5'i kimle çarpmak lazım 100'e gelmesi için? 20 ile. Bu kesrimi 20 ile genişlettim. 20'yi 5 ile genişletmek lazım. Bunlara herhangi bir şey yapmaya gerek yok. Genişletme yaparken hem pay hem payda 20 kere 1 20, 20 kere 5 100. Yani 5'te 1 demekle %20 demek aynı. 5 kere 7 35, 5 kere 20 100. Bakın %35, %30, %15. Bakıyorum en çok olan hangisi arkadaşlar? Hepsinin tamamı 100 parça. 100 parçadan 20'si, 100 parçadan 35'i, 100 parçadan 30'u ve 100 parçadan 15'i. Tabii ki en fazla olan kim arkadaşlar? 2016 yılı. Bir mağazada ürünlere uygulanan indirim oranları verilmiştir. Bu mağazada aynı anda iki ürün satın alanlara indirimli satış fiyatı üzerinden %10 indirim daha yapılıyor. Bu iki üründen aynı anda birer tane alan kişi mağazaya kaç lira ödeme yapar? Bakın arkadaşlar, şuraya dikkat çekmek istiyorum. Burada önemli bir kelime var. Diyor ki aynı anda iki ürün satın alanlara indirimli satış fiyatı üzerinden. Arkadaşlar bakın, benim için önemli bir kelime. Şimdi soruya başlıyorum arkadaşlar ama biraz az yerim kalmış orada. Şöyle bir kağıt alıyorum. Şimdi ben gömleğin fiyatı ne kadarmış? Gömleğin fiyatı 80 TL. Ben buna ne kadarlık indirim uyguluyorum? %10'luk bir indirim. Bakın 10 TL değil. 10 TL demek farklı bir şey. %10 demek farklı bir şey. 10 TL'ye ne kadarlık indirim? %10'luk indirim. Peki.
%10 ne demekti biliyorsunuz, biz yüzde problemlerini çözerken yüzdeyi kesire çevirmeyi tercih ediyoruz. %10 diye yazabilirim ben bunu kesir olarak. 80 lirayı 100 parçaya böl, 10'unu al. 80 lirayı 100 parçaya bölmek çok zor olduğu için arkadaşlar bakın sadeleştirme yaptım. Bu ne demektir? 10 parçadan biri demektir. 80 lirayı 10 parçaya böleceğim. 80 bölü 10 ne yapar? 8 TL. Bu bir parça. Bir parçası lazım zaten bana. 8 çarpı 1'den 8 TL mi indirim uygulanır? O zaman ben gömleği ne kadar almış oluyorum? Gömleği indirimli olarak ne kadar aldım indirimli? 80 eksi 8 TL indirim uygulandı. 72 TL'ye almam gerekir. Şimdi gelelim ayakkabıya. Ayakkabı için nasıl bir kural var? Onda da ayakkabı 240 TL, ayakkabı ne kadarmış? 240 TL'ymiş. Buna nasıl bir indirim uyguluyorum? %30. %30 ne demek arkadaşlar? Yine kesire çevirmeyi tercih ettim. 30 bölü 100. Yani 240'ı 100 parçaya bölmektense sıfırlar gitti. Sadeleştirme yaptım. 3 bölü 10 diye düşünürsem 240 lirayı 10 parçaya böldüm. Karşılıklı sıfırlar gidebilir. 24 TL bu bir parça. Kaç parçaya al demiş? 3 parçaya al. 24 çarpı 3'ten ne yapar? 72 TL'lik mi indirim? O zaman ben ayakkabıya ne kadar öderim? 240'tan 72'yi çıkarırsam ne olur arkadaşlar? 168 TL ödemem gerekir. Bu da neyin? Ayakkabının indirimli fiyatı. Bu da gömleğin indirimli fiyatı. Diyor ki eğer iki ürünü birden alırlarsa indirimli satış fiyatı üzerinden %10 indirim daha. Normalde bakın normalde ne kadar ödemesi gerekirdi? İlk indirimli haliyle normalde 168'e ayakkabı 168, gömlek de 72 olduğu için ne kadar ödemesi gerekirdi? 240 TL ödemeliydi. Ne yaptı ama? İkisini birden aldığı için bir %10 indirim daha geldi. Bir %10 indirim daha uyguluyorum. Uygulayalım 240 TL'ye %10 indirim ama bunu önce neye çevirmek lazım? 10 bölü 100 diye kesire sıfırlar giderse ne olur? 1 bölü 10. Yani 240'ı 10 parçaya böldüm. 24 TL bu bir parça. Zaten bana bir parça lazım. 24 çarpı 1 de ne yapar? 24 TL son indirim arkadaşlar. 240 lira ödeyecektim. 240. 24 çıkarırsam ne olur ödemem gereken miktar? 216 TL öder son durumda. Cevabım C olmalı.
Üçüncü soruya geliyorum arkadaşlar. Ali parasının %56'sı ile kitap alıyor. Buna göre Ali'nin parasının kaçta kaçı kalmıştır? Şimdi para ne kadar bilmiyorum. Para ama tamamı %100'dür arkadaşlar. Miktar olarak bilmiyor olabilirim ama yüzde olarak paranın tamamı %100'dür. Harcadığım ne kadar harcanan %56. Bakın elimde 100 parça var. 100 parçanın 56'sını harcarsam kalan ne olur? Hemen 100 parçadan 56 parçayı çıkarsam yüzde kaç kalır? %44'lük bir parça kalır arkadaşlar. Parasının kaçta kaçı kalır demiş. Bu yüzde olarak kalan miktarı. Bakın benim bunu kesire çevirmem lazım. %44 payda da 100. Pay kısmında ne var? 44 var. Şıklarda bunu göremiyorum arkadaşlar. Çünkü bu sadeleşir. Kimle sadeleşir? İkisini de 4'e böldüm. Bakın ilk gördüğüm buydu. 44'ü 4'e böldüm 11. 100'ü 4'e böldüm 25. Ve şıklarda ne var arkadaşlar? 11 bölü 25 var. Devam ediyoruz. 240 sayısının %30'u kaçtır? Bakın arkadaşlar yüzdeyi her zaman kesire çevirirsek çok daha rahat işlem yaparız. %30 demek ne demek? 30 bölü 100 demek. Şimdi ne demek istiyor? 240'ı 100 parçaya böl, 30'unu al. Ama 100 parçaya bölmek zor. İlla %30 diye mi düşünürüm ben bunu? Birer sıfır giderse ne olur? %30 demekle 10'da 3 demek aynı şey. Denk kesirler birbirine eşittir biliyorsunuz. Yani demek istiyor ki 240'ı 10 parçaya böl. 240'ı 10 parçaya bölersem ne yapar? 24 bu ne? Bir parça. Kaçını al? 3'ünü al. 24 çarpı 3'ten ne yapar? 72 yapar arkadaşlar. %30'u önce kesire çevirdik. Sonra bunu sadeleştirdik. Zaten büyük sayılarla uğraşmaktansa küçük sayılarla uğraşmak daha kolay. 10'da 3 diye sadeleşti bu. 10 parçaya böldüm. 3 tanesini aldım. Verilen şekilde eş karelerden bir kısmı boyalıdır. Hemen ben kaç kare var kaçı boyalı diye merak ettim. Bunu bir önceki dersimizde görmüş olmalıydık. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 çarpı 5 içi dolu birim karelerden oluşuyorsa burada toplam kaç şekil vardır? 5 çarpı 5'ten 25 kare vardır. Toplam 25 kare. Tek tek saymamıza gerek yok. Kaçı boyalı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu an kaçta kaçı boyalı? 25'te 9'u Boyalı. Kaç kare daha boyanırsa boyalı kareler toplamı şeklin %60'ı olur. %60'ı nasıl düşüneceğim? Bir yer kesir bir yer yüzde olmaz. 60 bölü 100. Bakın benim şu an ne? Şu an 9 bölü 25. Olmasını istediğim ne? Olması istenen ne? 60 bölü 100. Şimdi bunun paydası 25. Bunun paydası 100 olmaz arkadaşlar. Ne yapmak lazım? İkisini birbirine benzetmek lazım. Hemen burada ne görüyorum? Bakın 100'ü sadeleştirirsem 25'i elde ederim. Çünkü benim 25 şeklim var. 4'e böldüm. 4'e böldüm. 60'ı 4'e bölersek 15. 100'ü 4'e bölersek 25. Yani 25 kareden 15'i boyalı olursa bunun yüzde karşılığı nedir? Yüzde 60'tır. Peki benim 25 karemden kaçı boyalı? 9'u. Ben kaç tane olmasını istiyorum? 25 karede 15'inin. Yani arada nasıl bir fark var bakın. 15 kare olmalı. 9 kare boyalı. 15'ten 9'u çıkardım. 6 kare daha ne yapılmalı? Boyanmalı arkadaşlar. Bir mağazada etiket fiyatları 120 TL olan farklı ürünlerde %35 ile %55 oranında hemen %35 ve %55 diye iki farklı başlık attım. Değişen oranlarda indirim yapılıyor. Aşağıdakiler hangisi bu ürünlerden birinde TL cinsine yapılan indirim miktarı olamaz demiş arkadaşlar. Bakın %35 hemen neye çevireceğiz? 35 bölü 100 kesir haline, 55 bölü 100 kesir haline. Bakın bu büyük sayılar. Bunları biraz küçültelim. X'i de 5'e bölünür. X'ini de 5 ile sadeleştirdim. 7 bölü 20. X'i de 5'e bölünür. Ne olur? 11 bölü 20. Yani ben ya 20'de 7'lik indirim uyguluyorum ya 20'de 11'lik indirim uyguluyorum. Bu arada değişiyor yani. En az 20'de 7, en fazla 20'de 11. Bakalım benim etiket fiyatım ne kadardı? 120 TL. 120 TL'lik ürüne 7 bölü 20'lik indirim uygulanırsa bu ne olur arkadaşlar? Hemen bakalım. 20 parçaya böl. 120 bölü 20 ne yapar? 6 bu bir parça. Ama ben 7 parça istiyorum. 6 çarpı 7'den de ne olur? 42 TL mi olur indirim? Buradan gelen indirim miktarı bu. Devam ediyorum. Ya da 20'de 11'lik, yani en az buydu, en fazla buydu. Hemen diğer ihtimali yapıyorum. 120 TL'ye 20'de 11'lik indirim uygularsak bu indirim miktarı ne kadar olur? 120'yi bakın 20'ye böldüm arkadaşlar. Ne yapar? 6 bu bir parça. Kaçını alıyorum? 11'ini. 6 çarpı 11'den ne yapar? 66 TL.
En az 42 TL, en fazla 66 TL. Yani bu arada değişen indirimler uygulanır. Bakın 45 doğru, 42 ile 66 arasında, 50 de 65 de ama 40 TL'lik bir indirim bu aralığa girmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla cevabım ne olmalıydı? A şıkkı olmalıydı. Verilen dairenin %80'lik kısmı taranmıştır. Evet. Taralı olmayan kısmın kesirli ifadesi aşağıdakiler hangisidir? Taralı olmayan demiş arkadaşlar. Taralı olmayana ne kalır? Şeklin tamamı ne? Şeklin tamamı %100. Eğer %80'i taralıysa kaçı taralı değildir? %20'si taralı değildir. O zaman taralı olmayan ne oldu? Bakın taralı olmayan %20. Ama benden kesirle ifadesini istediği için direkt %20 olarak yazdım ben bunu arkadaşlar. %20 şıklarda var mı? Yok. Karşılıklı sıfırlar gider. 2 bölü 10. Şıklarda var mı? Yok. Çünkü bu yine sadeleşir. 2'ye böldüm, 2'ye böldüm. 1 bölü 5 aradığım şey şıklarda var arkadaşlar. Cebindeki 60 liranın 9 lirasını harcayan Musa bu paranın yüzde kaçını harcamıştır? Harcadığını soruyor direkt arkadaşlar. Ne kadar harcadım? 60 lirada 9 lira harcadım. Bunun kesir gösterimi nasıl olur? 60'ta 9. Bu yüzde mi? Hayır, bakın okurken 60'ta 9 diyor. Demek ki ben buna bazı işlemler uygulayıp bunu 100'e getirmeliyim. 60'a ne yaparsanız yapın 100 olmaz genişlettiğimde arkadaşlar. Diyorum ki önce sadeleştirip sonra genişletsem. Mesela hemen şunu gördüm. Bu da 3'e bölünür. Bu da 3'e bölünür. 9'u 3'e böldüm. 3. 60'ı 3'e böldüm. 20. Baktım yine yüzde değil. 20'de 3. Ama şunu fark ediyorum. 20'ye bir şey yaptığımda 100 olur. 20'yi 5 ile genişletirsem 100 olacak. Genişlettim. Hem pay hem payda. 5 kere 3 15. 5 kere 20 100. Bu da ne demektir arkadaşlar? %15. Harcamadığını sorsaydı %85 derdim diğer kısım. Bana direkt harcadığını sormuş. A bölü 25 kesrinin yüzde sembolü ile gösterimi. A bölü 25'in A bölü 25'in yüzde ile gösterimi neymiş? %36. Ben bunu böyle yazmak yerine bu kesir olduğu için bunu da kesire çevirip 36 bölü 100 diyorum. Demek ki bu neye eşitmiş? 36 bölü 100'e. Burası 25, burası 100 eşit olur mu? Olur arkadaşlar. Biraz geriye gidersek denk kesirlerin birbirine eşit olduğunu hatırlarım. Bu ikisi birbirine eşit olduğuna göre bunlar nasıl kesirler?
Denk kesirlerdir arkadaşlar. Denk kesirler nasıl oluşur? Genişleyerek veya sadeleşerek. Demek ki 25 bir şekilde genişleyip 100 olmuş. Diyorum ki ben 25'e nasıl geri dönerim? Bakın 100'ü 4'e böl. 36'yı da 4'e böl. 36 bölü 4 9. 100 bölü 4 25. Demek ki 25'te A, 25'te 9. Bunlar birbirine eşit olduğuna göre A kaç olmalı bakın? A 9 olmalı. Ve son soru arkadaşlar. Bir tahtanın yüzeyi şekildeki gibi boyanıyor. Boyalı kısım bu yüzeyin yüzde kaçıdır? Yüzde olarak istemiş arkadaşlar. Yüzdelik. Önce ben burada toplam kaç kare var onu bulmalıyım. Bak, kaça kaçlık bir kare? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 çarpı 8'lik bir kare ise tamamı ne kadar arkadaşlar? 64. Bakın böyle yarımlı sorularda benden size tavsiye. Önce tamı sonra yarımları sayın. Bakın. Burada bir tam var değil mi? Bu bir kutu, bir kutu. Yarım yarım ne yapar? 2. Burada 2 var. Yarım yarım 1, 3. Yarım yarım 1, 4. Bir tam var 5. 2 yarım var 6, 7, 8, 9. Bir tane de tam var 10. 11, 12. Bir tane tam var 13. 2 tane yarım 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Bakın 2 tane yarım 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Toplam kaçı boyalı? 32'si. 64'te 32. Yarısı mı boyalı arkadaşlar? Yarısı boyalı. Eğer öğrendiyseniz yüzdelerde yarım nasıldı? %50 idi arkadaşlar. Eğer öğrenmediyseniz. Bunu sadeleştirip 100'e tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 2'ye böl, 2'ye böl ne olur? 16 bölü 32. 32'yi hiçbir şeyle çarpsam 100 olmuyor arkadaşlar. Biraz daha küçültmek lazım. Bakın ikisinin de 8 ile sadeleştiğini görüyorum. 8'e böl, 8'e böl, 2 bölü 4. Artık bunu 100'e tamamlayabilirim. 25 ile genişletirsem ne olur? 25 kere 2 50, 25 kere 4 100, %50. Ama dediğim gibi direkt yarım olduğunu düşünerek de %50 diyebilirsiniz arkadaşlar.